Milletin televizyonu olmak, kitabın ortasından konuşmak. Söylenemeyeni söyleyip milletin sesi olmak. Her daim ülkülü ve ilkeli durmak.
Haberlerimizle size dokunabilmek, bizi bize Türkçe anlatmak demek.
Kabine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak.
MHP lideri Devlet Bahçeli açık hava toplantıları kapsamında Bursa'da vatandaşla bir araya geldi.
Sabahın ilk ışıklarından
gecenin karanlığına kadar. Her noktayı aydınlatmak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılında yoğun mesai yapacak.
Sosyal konut projesinde en önemli özelliklerden bir tanesi de
sorumluluk duygusuyla sadece gerçekleri aramak.
Doğru, eksiksiz ve her yönüyle gündeme aktarmak demek.
Av yasağı kalktı, sezon başladı. Balıkçılar da vira bismillah diyerek denizlere açıldı.
Yaklaşık 30 milyar liralık borçların silinmesi için aranacak tek şartsa icra işleminin başlamış olması olacak.
Ofsayta düşmeden centilmence.
Ama mücadeleden geri durmadan ilerlemek demek.
Batı Karadeniz'de etkili olan selden Karabük'te nasibini aldı.
Hem Türkiye'de olup bitenleri,
hem sınır ötesindeki tüm gelişmeleri.
Ne oldu, ne bitti tüm açılarıyla.
Güvenilir, doğru ve hızlı. Dünyanın haberi an be an Bengü Türk'te.